Ay Allah. Anasının gözü o ne oğlum?
Ne oldu?
Kavurmalı kaşarlı pide yaptı lan.
Şey MasterChef'i mi izliyorsun?
Yok yok D-Max'te ya.
Ha. Kanka kumanda bende olmadığı için <laughs> bilmiyorum. Yok yok anne izlesin.
<laughs>
O MasterChef izliyor.
Kadına laf ediyorsun kumanda bende yok diye.
<laughs> Bırak da takılayım lan anama. Şerefsiz.
<laughs>
Allah Allah. Buradan bak bu- buradan seni savunuyorlar ya. Sen dur ben Mine'ye ötmez miyim her şeyi?
Vururum.
<laughs>
Seni vururum diyor. Oğlum pompalıdan başka bir şey çıkmıyor.
Oğlum senin sadece Erzurum vukuatlarını anlatsam zaten ortalık birbirine girer.
Bir şey açmayalım arkadaşlar.
<laughs>
Hepimiz gençtik.
Ya geç geç. Allah'ım ya.
Adam bizi resmen öldürtecekti.
Artık yaşlandık.
Helal, yaşlandık, göbek de çıktı.
Adam bizi,
Bir de Doblo aldım mı tam enişte modu.
<laughs>
<laughs>
adam bizi resmen öldürtüyordu ya.
Bir de şey, onun adı neydi?
<unintelligible>
Ee, yakalı tişört.
Hı? Şey e, ve polo, toş, polo tişörtler.
Kahverengi.
Çizgili çizgili.
Heh, çizgili işte.
<laughs> Ama senin o evreye geçmen yakındır. Farkındasın değil mi?
Az kaldı.
Ne?
Az kaldı diyor.
Hı.
Oğlum bir fişek mişek ver ya.
Me Memo'nun hayatı hep vukuatlı zaten ya.
<laughs>
Adama tatile gittim. Şeye, askere gitmeden önce Isparta'ya gittim. İlk günü gece karakola gittik anasını satayım.
Harbi.
<laughs> Ay ulan. Kızların yüzünden o, o şeye gittik anasını satayım. Ulan neydi ya?
Fabrikada M K işaretledim ha Samet.
Alırız. Ulan minik.
Ha.
Yatayım dedim şeyle. Battaniye yeter bana dedim, tamam mı?
Ee.
Götüm dondu ha.
Niye?
Kaldırdım Memo'yu. Kalk lan dedim, bana yorgan ver amına. <chuckles>
Aa, o mesele.
Ben sana demedim mi diyor battaniye yetmez diye. <chuckles> Dedim ne bileyim anasını satayım buranın bu kadar soğuk olacağını.
Kanka ya ne çıkacağı hiç belli olmuyor valla. Bak mesela üç gün önceye kadar ben elyaf yorgan kullanıyordum. iki gündür gece üstümü açıp öyle yatıyor.
Kanka yani şeyin soğuğu da iyi soğuk ya.
Yağmur yağdı la.
Harbiden.
Oradan değil mi?
Isparta'nın soğuğu da iyi soğuk yani harbiden.
Kesiyor.
Göt kesiyor vallahi. <chuckles> Heh.
Hangimiz atan?
Bakayım. Ben.
Ben bu arkadaşları tanımıyorum. Burada uçtu kaçtı var. Şey var, kanca var pardon.
Alırız.
Şu kanca.
Alırız, uçarız, kaçarız.
Ama nasıl torpil patlatmıştık evin içinde?
Ulan. <chuckles>
<laughs> Masanın altına attıydık.
Yaptınız ne yaptınız?
Kime şey yaptırdın?
Torpil. Emir'e.
<unintelligible> Emir, Emir'di değil mi? He, tamam.
Bizim Vanlı arkadaş var.
Nasıl zıpladıydın? <chuckles>
Sandalyeyle alıp kaçtı ya. Videosu hala var kanka.
Ha. <chuckles>
Basri nerede la? Basri sabit kalmış.
Buradayım buradayım.
Ha.
Size de yoğurtlu makarna yaptıydım, hatırlıyor musun? <laughs>
<laughs>
Meşhur yoğurtlu makarna.
Ne günlerdi ya, ne güzeldi vallahi. Samet'i getirdim şeye, tarlaya çalışmaya götürdüydüm.
Allah'ın belası.
Adam tatile gelmiş.
<laughs> Evet.
Adamı da çalıştırmaya götürmüş. Allah'ım manyağı.
Ama kanka bir de sana şey diyeyim, normal elma toplasak böyle yorulmazdık. Çürük topladık yerden biliyor musun? Fena. Yani böyle bir şey yok. Yürü git lan.
<laughs> Oğlum o, o nasıl durdu orada?
Lan göremedim ama neydi lan o?
<chuckles>
A V M ver baba.
Diğeri?
M G.
Al sekizini bende. M G'yi ben alıyorum.
Yok var kanka, benim sekizim var. Benim sekizim var, alın.
O zaman çöktüm. M G'yi aldım mı? Yok. Almadım.
Yo.
Çöktüm. altı x attım buraya. Araç diyecektim. Ha, Samet'miş.
Rahmetli.
Basri'yi al istersen sen. Ben motoru alıyorum.
Basri Bey buyurun. Çantaya bak, omuzda duruyor resmen sanki. <chuckles>
Bir de tutamak alırım. Gören olursa.
M yirmi dört var.
M yirmi dördü almaya geliyorum. Bekle orada.
Burada da var. Basri alıyor mu M yirmi dört?
Alayım alayım.
İşaret attım.
Nerede o?
Oyuncu beş, beş diyor. Aşağı alt katta. Oyuncu beş diyor.
Eyvallah kanka.
Nerede lan bu? Neredesin lan? Derken Memo'ya mı sıkıyor?
Final call. All passengers. Bana sık.
E, botçu Memo'ya denk gelir zaten. Kime denk gelir?
Final call. All passengers should be on board immediately.
E, gidiyor ona da A V M mermisi harcıyor ya.
Hmm.
Yine beş.
Ölmedi de çünkü. Şimdi öldü.
Ulan yakıt bitmiş. Adam marketi aldı ya.
La Samet nereye gitti?
Eski dedik ya, elektrik gitti.
Düştü.
Ben şeyi kapattıydım kanka sesi. Elektriği mi gitmiş vay arkadaş.
Ee, gelmiş şimdi damlar da.
Lan titanlar kapışıyor dağda. Memo gitme. Dön dön dön. Dön, araba da çıktı oradan. Araba da gidiyor. Aynen o tarafa git.
Gitmiyor ki.
İyi, o arabanın peşine düştüler.
La oğlum la oğlum la oğlum.
Ha burada duralım. La bak ne.
Alışveriş yapacak.
Markette ne var?
Beş paraya şeyler var. Ekler var ha onları böyle.
Ben de kaç. O ekleri alayım ya.
Para lazım mı? yirmi beş tane atarım.
Yok.
Menik para lazım mı?
kırk dokuz tane de bende var. Vereyim istersen.
Araç.
Benim ben.
yedi de bende var. Araba.
Araç geliyor, araç geliyor.
Araç.
Ben durdum onu.
Arkadaş.
Neyse araba getirdi bize.
Yanıyor ama.
Arabamız vardı gerçi.
Yanıyor kanka o. Var arabamız ya.
Gerçi arabayla gitmesek daha iyi olabilir.
Allah. Nereden sıkıyor görmüyorum.
Ne görmüyorum. Üst kat üst. Aha gördüm.
Ben de gördüm. Canını alacağım şimdi onu. <chuckles> Aldım.
Tamam.
Haydi.
Ne var?
Oldu.
Ara Bentley var.
Samet. Şey yazdı biri ama.
Derken geldi.
Abi dağ, dağda bitiyor ya.
İnternet gelmiyor dedim. Küfür ettim geldi. Küfür istiyormuş.
Şu oyunda en fazla öldüğüm yer herhalde.
Hiç sorma ya.
<laughs>
Hayır, daha boş mu ben onu anlayamadım şu anda.
Bakalım bakalım yavaşça. Sağdan soldan aşağıda bakak da.
Vallahi ben direkt ileri gittim.
Hatta anlarız kardeş. Kullanım sınırına ulaşıldı mı? Vay arkadaş, Titan'ı açamadık ya la.
Şey kanka iki ya da üç kere mi kullanabiliyorsun öyle bir şey.
Alanda. Yok yok.
Kanka hiç daha açmamıştım da.
Dönüşebiliyor.
Son alanda açmıyor kanka.
Son alanda açtırmıyor ya. Son iki alanda galiba açtırmıyor.
Aşağıdan arkadan gelen giden var mı? Yok. O zaman büyük ihtimal minik gittiğin yerdeler. Dikkat et.
Aa burada burada gördüm. Gördüm.
Tamam geliyor. Kaç kişiler?
Hoplayıp zıplıyor.
Onu hoplatırım. Sen rahat ol. Kır al.
İşaret, işaret.
Ben göremedim.
Biraz karşımızdalar.
Aha.
Ben kendimi kaldırıyorum. Bir- Çok kaldırdım.
Bir, bir kişi bir kişi bir kişi gel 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 gel. Geliyor. Bir baygın bir ayakta.
Birinin kaldırması vardı.
Tamam.
Burada. Ben can dönmedim.
Durun canım az. Helal.
Helal. Artı yirmi bir.
yirmi altıda ben al.
otuz altıda ben aldım.
Win mi aldınız lan?
He.
Evet.
Ha, hayırdır ya.
Vay şerefsizler.
<chuckles>
Benim internetin gitmesini mi bekliyordunuz lan?
<chuckles>